Sabahın altısında aramış beni, abi çabuk gel. Abi ne oldu diyorum. Ya abi çabuk gel. Lan oğlum ne oldu? Söylesene diyorum. Bana diyor ki abi diyor Hüseyin abi kocasını vurmuşlar. Ulan oğlum bizim Hüseyin abi bekardır amına koyayım. Ulan oğlum bizim Hüseyin abinin kocası mı var? Sen bizi sabah sabah bunalıma soktun amına koyayım ya. Delirttin beni amına koyayım.
Shit tripping.
Sıla. İner misin motorundan? Ne? İner misin motorundan?
Halil, iner misin motorumdan?
Şeytan bana saldırmak için tembel biraz. O yüzden soktu bir kız hayatıma.
Cristiano Ronaldo ra-ta-ta-ta-ta. Su. Cristiano Ronaldo Black Buma. Su. Cristiano Ronaldo baby. Su. Cristiano Ronaldo Rukruku. Su.
Şeytan bana saldırmak için tembel biraz. O yüzden soktu bir kız hayatıma.